Minecraft'ın üçüncü günündeyiz ve gerçek hayatta Minecraft gibi yaşamaya çalışıyoruz. Sadece suyum var ve kola mola falan almak istiyorum bu A T M'yi çalıştırarak. A T M'nin gücü yok yalnız. Bizim bu A T M'ye redstone'u da bulmamız lazım. Bütün redstone'larımı bu Omnitrix'e harcadım. Bu Omnitrix'i takıp bazı şeyleri de atılabiliriz görevlere. Bu yüzden bu videoya deli like bekliyorum. Hadi bakalım dışarı çıkmaya başlayalım. Şuradan açabiliriz. Hop. <laughs> Ne sandınız? İçeriye ayakkabıyla gireceğimi mi sandınız? Hayır hayır hayır. Minecraft'ta olsa ben buraya yalın ayak girerim. Ayakkabılarla pisletmem. Abi çoraplarım pislenmiş. Şey, inanamıyorum. Şunu hemen bir temizleyelim. Allah belanı vermesin Doğan. Hemen yalın ayak girdin içeri ama. Oğlum alem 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 beni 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 beni. Bu ne lan? Oğlum burayı biri kazmış. Gerçekten birisi kazmış burayı. Bak bak bak. Arkadaşlar bakın çok dikkat edin. Örümcek olabilir yakınımızda. O sesi duyuyorum. Sizler de duyuyor musunuz? Neyse ben redstone bulmaya gideyim. Aa, örümcek olabilir dedim. Arkadaşlar dediğim gibi olaya bakın, olaya bakın. Örümcek olabilir dedim. Ne çıktı? Görüyor musunuz arkadaşlar? Örümceğin yuvası. Ben buraya evi koydum da şimdi ben nasıl gece uyuyabileceğim? Gece uyuyamam ki. Minecraft'ta da uyuyamıyorsun. Gerçek hayatta da uyuyamazsın. Aa, arkadaşlar görüyor musunuz? Abi görüyor musunuz? İçinde örümcek. Oha örümcek. Bakın. Çok dikkatli izleyin. Abi görüyor musunuz örümceği? Bizim bu örümcekten kurtulmamız lazım ama hiçbir şekilde hayvanlara zarar vermek istemiyorum arkadaşlar. Herhalde bu zararsız örümcek olabilir. Aha arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi redstone'da kırdık. Bakın bir, iki, üç tane olması gerekiyordu. üç tane çıkıyordu abi. Şimdi erkek görün erkek. Erkeğin kralını, Steve'in kralını. Görev tamam. <laughs> Şöyle bir olay var. Benim elimde altmış dört tane buğday duruyor. altmış dört tane hepsi duruyor. Ben bunun hepsini satarsam acaba köylü bana ne kadar elmas ya? Ne ne elmas lan? Elmas vereyim lan köylü. Lan lan dingil dingil işler yapıyorsun ha. Kaps kaps dedi, köylüden elmas çaldın. Allah belanı vermesin Doğan. Neyse hadi zümrütleri alalım. Şu kel kafamda beni burada bekletiyorsun köylü. <laughs> Selam, ne haber? Ee? Ne o?
Zarts.
Ne hu ne hu? Lan hu ne hu ne? Türkçen yok mu Türkçen? O. Bu slot, aa arkadaşlar bir şeyler satıyor. Süper süper. Ha buğday satmak istiyorum. Aynen aynen hepsini hepsini. Oğlum bu tamam, hepsini aldık, zümrütleri hepsini aldık arkadaşlar. Dolandırdık biraz da. Ama bu hı diyor mu diyor. Türkçe bilmiyor. Defol git lan buradan. Defol. Gözümü bak toz oldu hemen anında yok oldu ya. Ben böyle bir köylü görmedim ya. Bu nasıl köylü arkadaşlar? Türk olsa böyle olmaz ya. Türk olsa böyleyim abi, Hatay'ım abi, Hatay'ım abi. Bu. Hı. Yok pardon şöyle değil, böyle değil. Bir de şöyle bak. Hı. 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 Kafayı yedik, şimdi eve gidiyoruz. Evim evim güzel evim. Minecraft evim arkadaşlar. Şu evi gördükçe var ya içime böyle bir huzur doluyor. Bir doğa sevgisi doluyor var ya.
Canım Minecraft'ım benim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine evim. Ay senin götünü yerim götünü. Kurban götüne götüne kurban şimdi senin. Ay senin götünü götüne kurban götüne kurban. Tamam tamam. <laughs> Bu kadar cilve yeter. Ya çekmem ben. Canım evim güzel evim. Sevdim ben burayı. Vallahi ben burada kalırım ya. Yemin ederim kalırım. Evet bak A T M A T M olayını unuttuk. Şimdi biz bunlara restorana yerleştiren üç tane. Bakalım bize ne verecek? Hiçbir fikrim yok. Hadi A T M'm. Güzel A T M'm. Canım A T M'm. Umarım içinde yiyecek içecek vardır. Uhu, süper. Süper. Ha arkadaşlar açılıyor. Arkadaşlar açılıyor. Ama yalnız kart girişi lazım. Kart girişi lazım.
Banka hoş geldin.
Oo.
Bank sana özel tasarlandı.
Bana özel tasarlandı.
Doğum tarihi.
Adımızı... Doğa bir dakika. Arkadaşlar siz bunu görmediniz. Siz bunu görmediniz. Bak şimdi olaya bak. Olay en sevdiğim yer. En sevdiğim yer. Açılıyor şimdi. Bak çok dikkatli izleyin arkadaşlar, göreceksiniz. Çok seveceksiniz. Saati girmemi istiyor. Saat kaçmış şimdi bakalım. Hemen şöyle gerçek saatimizi. Aha o kaçtı? Göremedim lan. O bir dakika. Şarjı bitti. Ama altı iki geçiyordu. Abi yemin ederim şarjı bitti. on sekiz iki geçiyordu sanırsam. Yanlışsam önemli değil ya, boş verin onu. on sekiz. Oo yanlış girdik. bir. Geri gel. Heh, sekiz. on sekiz. iki idi galiba. Ya da otuz ikidir herhalde. otuz iki diyelim. otuz iki. Ah, tarihe girmemi istiyor. Süpersin süpersin. Tarih kaç lan? Harbiden tarihi unuttum. Boş ver ya, böyle kalsın. bir Ocak kalsın. Aa, iki bin on dört, iki bin, iki bin yirmi dörtte yaşayalım hadi bakalım. <laughs> Gir diyelim. Alarm diyor. Alarm istemiyorum ya. Alarm istemiyorum. Tamam on yedi diyelim. Ha, tamam yirmi üçte. O gece on birde çalarsın artık. Süper. E ismimizi yazmadın. Gerizekalı ismimizi sormadın. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi biz bu kartımızı takıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Oo süper bir süper bir. Bakalım içinde para var mı? İçinde para var mı?
Banka hoş geldin.
Hoş geldin. He. Sor hadi ya, sor hadi. Şifrem. Şifrem. Şifrem güzel bir şifrem. sıfır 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 mı? Acaba. Gir. Aa adıma gir. Şimdi istiyor arkadaşlar adımı. Doğan. İsmim Doğan zaten biliyorsunuz. Allah belanı. Allah nerede? Ay kaydı kaydı. Heh. Çok dikkatli izleyin. Doğan. Doğan. Aha da neye girdik?
Doğum gününü gir.
Doğum günümü. Lan gerizekalı girdim ya biraz önce. Mal yirmi dokuz Eylül'de doğdum. Ha yok o tarihti. Gerizekalı olan benim arkadaşlar. Eylül. Heh.
Şifreni değiştir.
Ha, kolum koptu lan. Şifrem bir iki üç dört olsun. <laughs> Ne kadar zor bir şifre. <laughs> Allah. Hayır hayır sakın. Tamam hadi artık açıl. Lan gerizekalı şifreyi biraz önce girdim ya. Hayır hayır şifre bu değil.
Yanlış giriş yaptın.
Biliyorum bir gerizekalı.
Şifreni tekrar gir.
<laughs> bir iki üç dört. Süper.
İyi sene. Geri zekalı. <laughs> Sene bitmek üzere zaten. Mal ya.
Yeni yılın kutlu olsun. Kit Bank hep dolu olsun.
Ha? Manyağa bak, şapşiye bak. Hadi bakayım. Osurdu lan. Brrrr yapıyor böyle. Lan ağaç dışarıda da ağaç. Oo bir dakika bir şey açıldı. Dışarıda ağaç varken dar derken bir şey açıldı. Ha paramız yok arkadaşlar. Başta bir para yatıralım. Şöyle zümrütlerimiz vardı bizim. Hani köyden aldığımız zümrüt. Allah belanı versin. Heh. Heh. Arka cebimde görmüş olduğunuz gibi zümrütlerimizi önce bir yatıralım. Şöyle bir hop. Yatıramıyorum. Heh, dur yatmıyor lan. Allah belanı. Heh, tamam yatıyor. E, süper. Yatırdım arkadaşlar.
Hesap bakiye.
Yatırılan bir T L. Oo, bir yirmi beş kuruş da içinde varmış. Bir tane daha yatırıyoruz o zaman. Hadi hop. Yatır. Yat. Allah Allah. Bir kere daha yatırdım.
Hesap bakiye.
iki yirmi beş. iki yirmi beşe kola alabiliriz arkadaşlar. Ben kola istiyorum başta. Sudan önce kola istiyorum lan. Şimdi.
Çekmek istediğin miktarı gir.
Çekmek istediğin miktar yani iki yirmi beş yazıyoruz buraya. Kolamızı. Ee, ben yirmi beş nasıl? Ha, yirmi beş. yirmi beş. Tamam, sallanma A T M sallanma, A T M'ler sallanmaz. Şimdi gire basıyorum arkadaşlar, hazırsanız.
Kasa kapağını aç.
Kasa kapağını açtığımızda kolamız elimize geliyor. Şerefsiz, şerefsiz nasıl dökülecek? Allah belanı, kolamız geldi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Kasa kapağımızı kapatabiliriz. Allah şapşik banka senin.
Kasa kapağını kapat.
Şap. Lan kapatacağım. Lan manyak. Aa! Kapattım, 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 kapattım. Sakin ol. Geri. Sakin. Ha, alarmı kapatabiliyormuşuz. Açık. Kapalı. Süper. Hayır hayır. Hayır. Heh, tamam alarmı kapattık arkadaşlar. Şimdi kolamızı içebiliriz. Hadi bakalım içelim. Tamam, geğirdiğimize göre de <laughs> yapmacık geğirme oldu ama olsun da.